Sana da öğretilmiş ve doğru zannettiğin bir yanlışı hatırlatayım. Hani çocukken sana söylenmişti ya, her söylediğin doğru olsun. Ama her doğruyu her yerde söyleme. Ve şimdi soruyorum sana. İnsanlar yanlışları gördükleri zaman eğer doğruyla onu düzeltmediklerinde yanlışlar arttıktan ve doğru söylemenin de kıymeti kalmadıktan sonra bir şeyin doğru olmasının ne manası olabilir? Eğer önünde bir hasta var ve acıdan inliyor, birazdan ölecek ve sen elinde bir ilaç taşıyorsun. O ölmeden önce ona ilacı uzatıp şifa bulmasına vesile olman varken o öldükten sonra ona ilacı uzatmanın sence doğru bir yanı var mıdır? Etik midir bu? Hayır. Sen de bunun yanlış olduğunu biliyorsun. Ama mesele toplum olduğu zaman, mesele içinde bulunmuş olduğumuz vaka olduğu zaman, bir yanlış gördüğümüz zaman aman ha, doğruyu sen söyleme, ilk sen konuşma, başına bir şey gelir. Bu sözleri söylemenin bir anlamı yok. Bir şeyin doğru olması sadece sözün doğru olması demek değil. Aynı zamanda sözün gerektiği zaman tam vaktinde yanlış görülür görülmez düzeltilmesi demektir. O yüzden Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin söylediği bu hadis ne kadar hikmetlidir. Men ra'a minkum munkeren felyughayyirhu biyedihi. Sizden kim bir münker, bir yanlış, bir hata görürse onu hemen eliyle düzeltsin. İşte doğru budur. İşte doğrunun ve yanlışın ölçüsü budur. Doğru bilgiyi kullanmanın ölçüsü budur. O yüzden bir doğruyu biliyorsan, bir yanlışı gördüğün zaman hemen elindeki doğruyla yanlışı sav ki sen de yanlışın artmasına vesile olanlardan olma.